Evet, herkese tekrardan merhaba. Ee, şimdi e, Lucullus'u bulacağız burada. Expeditions Rome oynamaya devam ediyoruz. Lucullus adlı karakteri bulmamız lazım. Bakın nerede?
That other legion.
Quest. Okay.
Bit wet behind the ears, aren't they?
Tamam, karakterimiz zaten koşuyor şu an.
Everyone starts out that way.
True enough. Soon
This is not going to work as long as the rebels keep receiving supplies by sea.
We will need to cut their supply lines. It's an operation for our Occulta Speculatores.
Supply line'larını kesmemiz lazım diyor. E, ikmal hatlarını kesmemiz lazımmış bu korsanların.
By Jupiter, you sure have grown up, haven't you? This is the promising young man I was telling you about, Thermus.
Quite unassuming, but full of potential, I guess. Prime material for the Speculatores, if he can prove himself.
A trial by fire is what you need. Now pay attention.
Ateş imtihanı senin ihtiyacın olan şey.
We've been in a deadlock here on Lesbos for some time now. My co-consul, Marcus Aurelius Cotta, is engaged against King Mithridates of Pontus in the east. Mithridates is using the pirates of Lesbos as his navy.
Mithridates.
The fortress of Mytilene here is well protected, but it also has a weakness.
Romalıların baş belası Anadolu'da.
There's a mountain pass we can utilize. I will lead the assault myself.
I volunteer for the vanguard. If my uncle can defeat Pontus, I can surely handle Mytilene.
So be it, then. Meanwhile, you will prove yourself as a leader, my young ward.
Peki.
Take Caeso Quinctius Aquilinus, your servus Cineros, and that gladiator who came with you on the ship. You will meet up with Julius Calidus of my Legion Speculatores.
Julius Calidus'la e, buluşacağız.
Your mission is to sneak into the harbor and destroy the enemy ships any way you can.
Bu ajan aslında. Speculatores.
I expect you have questions.
Sorularımız var. <laughs> Ama e, bunları şimdi sorup e, süreyi uzatmak istemiyorum. Ben zaten hepsini tek tek değerlendirdim. Klasik durumla ilgili bize aslında bilgi veriyor.
If you're worried about your future political prospects, have no fear.
Nelerle karşılaşacağımız konusunda. E, bir iki tanesini seçelim ve sizlere de göstermiş olayım böylece.
We will tell everyone you served as my tribunus with great distinction. If you are fast, you may yet play a part in that. But for the assault to succeed, you must do this first.
Pekala. Şimdi no more questions. I will do what need to be done.
Wait. Are those your father's old weapons? I'm sure they mean a lot to you, but look, the leather is brittle. This won't do. Visit my smith, Sextus, and get yourself properly equipped before you go.
Tamam. Demirciyi bulacağız. Şimdi burada iki seçeneğimiz var. İstersek direkt quest'e gidebiliriz. İstersek bu opsiyonel quest yapabiliriz. Ben şu an opsiyonel quest'i yapmak için yöneleceğim. Çünkü ee, kılıcımız gerçekten bir hayli sıkıntılı.
Saw Agrippa harassing that old servus with the limp again.
How long are they going to keep us here?
Burada bize verdiği şey karakterimiz için gereken zırh ve e,
Bully!
Salve, Legionari.
seçtiğimiz sınıfın zırhı ve silahları aslında.
If you're here to get your weapons fixed, you must have me confused with Vulcan. Was he buried with them? This leather is fossilizing. Help yourself to any of the gear on the racks. Take all of it if you need it.
Pekala. Bunları alalım. Take all. Buradan U ile de açabiliriz envanteri. Bunları bir geçelim. Şimdi burası stats, skills ve envanter ekranları. Kapat. Triage var bir de. Şimdi stats'te karakterimizin seviyesini ve perklerini, her birinin seviyesini ve perklerini görebiliyoruz. Bizim mesela Denixius Aculeus Scipio'nun, bu bir Sagittarius. E, Perk'i Logos seçmiştik, hatırlıyorsunuz başta. Burada da bütün e, damage odaklarını görebiliyoruz. Her karakter için farklı odak var tabii ki. Burada örneğin e, Bestia Tabat'ın perkleri Recruiter ve Constitution'mış. Şimdi tekrar skill ekranında kullanmadığımız ve kazandığımız skill'ler olduğu sürece burada skill'lerimizi düzenleyebiliriz, ekleyebiliriz, çıkarabiliriz. Yeni skill'ler level atladıkça. Envanterde de artık kıyafetlerimizi giymemiz gerekiyor. Ee, bu Gladius dört beş dört altı ve ikiye de şunu alalım. Bu eline de bunu alsın. Alabilir mi? Alamıyor. Bu eline dagger olması lazım o zaman. Okey. Şöyle bunu kapatalım. Diğer karakterlerin bu silahlarla kullanabileceği bir şey var mı? Bu iki beş, iki beş, bir critical damage artırıyor. Focus perk kazandırıyor. bir beş bu bir. Hmm, piercing damage de vuruyor. Tamam, bunun şunu, şunu verelim. Pekala. Şimdi buradan çık. Triage, triage'e de bakalım. Bu triage e, yaralı Praetorian varsa buraya düşüyor ve burada onların iyileşme süreçlerini izleyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sahip olduğunuz altın, köle ve ration gıda var. Ve ayrıca medicine'lerimiz var. E, Denarius belli upgrade'leri yapabilmek için, binaların seviyelerini yükseltmek için ve yeni lejyonları almak için ya da lejyonlara katkı yapmak için kullanacağınız para birimi. Evet, bina inşa edebiliyor ve lejyon sahibi olabiliyorsunuz. Onları da ilerleyen süreçte göreceğiz. Köleler bina inşa etmek için kullanılıyorlar. Lejyon fortlarını inşa etmek için mühim. Bunları da kamplarda satın alabiliyorsunuz. Ee, upgrade'ler de verebiliyorlar binalara. Gıda ise karakterlerinizin yolculuğu sırasında harcayabileceği e, ikmal aslında sekiz saat bir ration'a e, karşılık geliyor. Burada da medicine var. Yaralanırsa bir karakter daha hızlı triage'de e, iyileşmesini sağlıyor. Şimdi artık bir Sagittarius olduk. Hemen ana quest'imize odaklanalım. Buradan çıkamıyor. Buradan gitmemiz lazım.
The pirates are getting bolder.
They attacked another one of our galleys this morning.
Medicus. Oyunun bir de harita modu var.
Geminus tell you too?
Ee, bu harita modunda e, süreç izliyorsunuz. Nasıl bir süreçte ilerleyeceğinizi izliyorsunuz. Yani belli yerlere gitmenizi sağlıyor bu harita. Belli bir timeline'ı da var tabii ki. Şu an açık olan yerler burası Lesbos Adası. Ee, burada süresi var. Ne hangi e, dönem, hangi tarihte ne yapıldı bunların bilgisi var. Speed ayarlayabilirsiniz burada üçe. Şimdi her şu nokta demek bir ration consume edeceğiniz anlamına geliyor. Biz şu an baştan başlıyoruz. Buraya kadar ration consume ediyoruz. Manpower recover yapabiliyoruz tabii ki belli süreçlerde. Şimdi git başladığımız nokta burası. Lucullus War Camp. Ee, biz buradan Warehouse'a gitmemiz lazım. Space'e basıyoruz ve karakter ilerlemeye başlıyor. Warehouse'a geldik. Hemen confirmliyoruz.
We might be at the wrong spot. There's no one here.
Lucullus is clearly mistaken. If there was someone here, I would know.
That's a very useful skill.
Demek ki bilmiyormuş.
Hey! Don't move!
Calm down.
Burada biri olsaydı ben bilirdim diyordu. O Gladiator.
I am Iulius Calidus of the Occulta Speculatores of Legio Prima Italica.
Ve eğer demek ki yeteri kadar skill yetenekli değil misin diyor.
I presume you are my reinforcements.
Speculatores bu. Lucullus'un bahsettiği.
The only way I can think of to destroy a navy on foot is to burn it down. Some Greek fire sure would be useful for that, wouldn't you say? Conveniently, there is a whole warehouse full of it right down there.
Bu e, gemileri yok etmek için Greek Fire kullanabiliriz dedi.
Unfortunately, the moment we move into that warehouse, they will sound the alarm.
Hmm.
So we should be quick. By the time anyone comes from the city, we're long gone. There's a small camp of sentries just down this hill. If we hit them first, they won't show up as reinforcements.
But then the ones inside the warehouse will hear the fighting and be ready for us.
Okey, buradaki şeyi alacağız. E, reinforcement'ları alacağız.
You have touched the matter with a needle. The choice is yours, Primus.
Biz ana görevle iştigal olurken devam edelim o tarafa doğru. Buradaki warehouse'u temizlememiz gerekiyor. Tamamdır. Şimdi
Look alive! The Romans are here! How did they get so close?
Gladiatörü öne alalım. Seni şuraya alalım. Şöyle gel. Başlayalım. Archery line. Deflection from shield. Ee, yani bir shield'a saldırırsanız okçuyla o deflect edecektir diyor. Yani geri tepecek aslında. Karakteri buraya alalım.
Gördüğünüz gibi ta buraya kadar atabiliyor. Şu an göremediği için şundan dolayı atamıyor oraya kadar da. Bunu atabiliriz mesela. Önce bunu devre dışı bırakalım. Şu, he, göremiyor. Şöyle gelirse görebilir. Aa, göremedi. Ne gel. Tamam. Bu gitti. Hemen sizi cover'ları alalım. Cover. Gördüğünüz gibi bu cover'lar karakteri koruyor aslında. Örneğin bu e, Bestia'yı buraya getirirsem, özür dilerim, e, gene buradaki arkadaşı Cineros'u bu cover'dan yararlanmış oluyor. Buna vurma şansı düşüyor. E, Bestia'yı biraz öne alalım. Güzel. Biz action point aldık değil mi bir de ekstradan? Güzel. Şöyle gelelim. Barbed Arrow'la atamıyoruz. Seed target'ı göremiyor. Hedefi göremiyor. Bu tarafta görebilir mi? Güzel. O da gitti. Şimdi sonlandıralım. Buradan ok atabiliyorlar aslında, bakın şimdi. Hop. İki okçuları var. Bir de shield. Pekala, bir barbed wire buna da atalım.
You're wasting your arrows!
Deflect ettik. Evet. <laughs> You're wasting your arrows. Haklı. Haklı haklı. Tamam, onun e, shield'ını kırdığımıza göre... Ya yok, kıramamışız. Deflect ediyor. O anlama geliyor. İşte o dediği örnek buydu. Okla saldırdığın zaman bir anlamı kalmıyor. Shield'a karşı. Gitti. Böyle şuradan kalkanını kırdık. Ee, evet. İyi vurdu. Tamam. Aksiyon puanı kalan yok. Bonus puanı kalan var. Şöyle gel. Hepsine bir buff verelim. Movement point. Bu, bunu bu tur vermek garip oldu. Ee, tur başında versek daha mantıklı aslında. Tepede olduğu için görebiliyor. O fark var. Ee, evet şimdi mesela bunu attığımızda her birine coordinated bonus verdi. Şimdi barbed wire.
Tamam. Sen de bir alevli ok at. Cover, cover'da. Şuradan atabiliriz. Mavi alanlarda ilerlediğiniz sürece aksiyon puanınız kalıyor. Sarı alana geçtiğinizde aksiyon puanınız e, harcanmış oluyor. Onu yalnız bırakmayalım. Sen niye öne gittin ya? Tüh. Oy, tek attı. Bunun kalkanını kırdık ama onu saldırabilecek şu var. Güzel. Oo. Buna sa şey, heh.
Hades cannot contain me.
Hala Hades ya. Ya sen nasıl Nubialısın? Ee, bak. Heh, tamam, güzel. Alevli ok tur boyunca onun e, zarar görmesini sağlıyor. Şuna da bir ok sallayalım. Güzel. Bunda barbed wire olduğu için damage yedi.
You must try harder.
Dot damage yedi.
Good thing I have plenty of blood to spare.
Gets them every time.
İkisine de vurdu. Güzel. Ya dede ne yapıyorsun ya?
At last, we are nearly done.
Ya bunu sopayla indirdi. <laughs> Harika. Yaralanan yok. Güzel. Sağlıkları yenileniyor bu arada. Bunları bir lootlayalım. Loot önemli arkadaşlar. Ben başta unutmuştum. <laughs> Siz unutmayın. Güzel. Şimdi burada başka loot. Tab ya da altta göstermiyor zaten. Şimdi save edelim. G P O bir nokta bir şey iki. bire iki. Okay. Oyun içi save, e, bölüm içi kaydettiğimizde böyle kaydedelim. Şimdi buraya gireceğiz. Burası biraz sıkıntılı. Biraz daha uzun sürüyor. Epey karakter var çünkü.
The enemy is upon us.
Sen aslında sen buraya gel. Ben oraya gideyim. Dur. Sen bu tarafa gel. Tamam. Şimdi oldu.
Bak ya, direkt geldi ona saldırdı. Bunu öne koymak iyi olmadı. Oho. Daha da geliyorlar. Hoplit moplit geliyor. Hmm. Şuradan da gelen var. Zaten hamleleri burada enemy turn'un altındaki barda görünüyor. Pekala. Şimdi seni geri çekersem orada zarar olacak. Olsun. Onu göze alalım.
Serves you right.
Çok yakında. Bir, o turu başladığında ölecek zaten. Bunu cover'ı aldırmaya... Ha dur. Şey kalmış değil mi? Güzel. Şöyle yapalım. Ha, önünde biri var. O yüzden göremiyor. Bunu görebiliyor mu? Yok. Bunu görebiliyor. Güzel. Bayağı uzak mesafeden attı. Bir vurdu ama olsun. Ga- e, bizim kendi karakterimizi öne almak pek mantıklı olmadı. Ben bir önceki save'imle karıştırdım. Kalkanı var diye düşünmüştüm. Yokmuş. <laughs> Oo. Bayağı adam geldi. Bitti. Kalkana bir savunma al. Güzel. Sen de şuna. Bunlar hareket etmeye kalktıkça dezavantaj yiyecekler. Turu sonlandır. Piyon. Bunlar işte untrained enemy'ler demek oluyor. Gymnites. Bu piyon olanlar eğitilmemiş birimler. Bunları yok edebiliyorsunuz. Tabii ki yine bu normal birimleri de yok edebiliyorsunuz da. Bonus veriyor size. Action point veriyor.
Ee, biraz öne alalım. Da acaba tek atar mı? Yok. Pekala. Buraya gel. Bu da gitti. Sen şurada kal. Barbed wire birine atsak güzel olur aslında. Bunu atalım. Ha, shield var.
Aim for the ones without shields!
Tüh. Bak. Olmadı. Buraya gel. Dede de buraya gelsin. Dede oraya gidemiyor. Dedeyi seçmemişiz çünkü. Heh. Tamam. Sen de şöyle geri gel. Seni biraz öne alalım. Pekala. Bu gitti. Bu da gidecek. Ay ölmedi. Kime atacak oku? Dedeye attılar.
Why do you hit a feeble old man?
Oo. Abi bu okçuları halletmek lazım. Pekala. Şunu nasıl yapabiliriz? Şuradan saldırabiliriz. Mesela şuna. Okçuydu o değil mi? Sen de gel. Bir tane bir de barbed wire atalım ona. O hareket edemesin. Öne düş. Aa, vuramadı. Bu gitti. Şimdi şu da zarar görecek. Aynen. Bunda var mıydı? Bunda yoktu galiba. Oo, bir kaldı. Nereye saldıracak? İyi, dedeye saldırdı. Ha, bak bu çakal oraya geldi. Bak tüh ya. Neyse, shield'ı gitti değil mi onun?
The last one! Keep it slow and steady, people!
Pekala. Bunu yere çivileyelim.
I'm not dying for this. I have a wife and children.
Okey, kaçıyorlar. Şimdi loot.
Ve karakter arada. Heh. Bunu da alalım. Burada lootlamadığımız yok. Güzel. Ve doğruca şunu bir save edelim. G P O bir üç. Buraya gel. Tüm lootları yaptık. Hemen bir bakalım. Yiyebilecekleri bir şeyler var mı? Mızrak varmış. Doğru. Gerek yok aslında ya. Bu ne? Talisman diyelim. Ne veriyormuş bu talisman? Accuracy critical damage. Güzel, buna yarar. Ee, bu arkadaş üç beş dört bir critical damage slash damage. Bu Pugio. Hançer. İkinci eline verebiliriz hançeri. Bu bayağı şey varmış. El de varmış. Güzel. Tamam. Ee, senaryosun ikinci eline mızrak verelim. Pugio'yu verelim. Ee, sana da şu kaç vuruyor? üç, iki, beş, üç, bir. Bunu al. beş, beş. Güzel. Şimdi daha iyi oldu. Pekala. Burada yeni materyaller var craft için. Okey. Geri gel. Şöyle ilerleyelim. Buraya gireceğiz. Buradaki Greek Fire'ı alacağız.
Be careful with those jars. The liquid inside is highly volatile. It'll make quick work of those ships. This was the easy part. Now we have to sneak into the harbor and burn the ships.
Level up oldu herkes.
And then we have to sneak back out, one supposes.
Not necessarily, but ideally. Sure, whatever.
Pekala. Şimdi level aldık. Skills. Şuradan Greek Fire'ı bir tagleyelim. Şimdi Critical Chance artırıyor. Bu güzel. Bunu alalım. Kendimiz için Bludgeoning Damage'e gerek yok şimdi. Ee, aynı hizada olan karakterler için yüzde yüz critical damage veriyor. O güzel. Burada Resistance var. Bunu alalım. Ee, Cure önemli. Neresi aldık. Sana da Vigilance değil. Ha, senin interrupt'ını mı? Aynen, interrupt'ını artıralım. Damage artsın. Pekala. Burada hemen bir tekrar save ediyoruz. Bunu bire üçün üstüne overwrite yapabiliriz. Pekala. Tamam. Şimdi buradan bir çıkalım.
Beşinci at nerede? Ha, bu karakter atsızdı zaten. Evet, şimdi ana haritaya döndük. Bu bölümü burada bir sonlandıralım. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.